Röportaja girip bağırma.
Tamam, ben gireceğim röportaja.
Yok yok, müsaade etmiyorum sana ben.
Niye?
Etmiyorum çünkü canım istemiyor.
He?
Canım istemiyor.
Allah Allah.
Evet, sen AK Parti'nin trolüsün. Habire gelip AKP AKP deyip duruyorsun.
Hayır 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 hayır. AK Parti'yi demeyeceğim ben.
Sen AK Parti'nin trolüsün.
Ben
Hadi işine bak, yürü.
Yanlış konuşuyorsun. AK Parti
gerçekleri konuşuyorum.
Ya sana ne abi, ben böyle konuşuyorum.
troll diye bir şey değil yani bu.
Öyle öyle öyle.
Öyle değil.
Gerçeklerden kaçmayın.
Adam geliyor.
Öyle yok. Öyle konuşamazsın.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hayır, konuşamazsın öyle.
Bu adam sürekli Eminönü'ne gelip bağırıp çağırıp gidiyor.
Bu ülke bir dakika. Bir dakika. Bu ülkeyi de bu duruma
Ben
Sürekli
getiren
gerçekleri anlatıyorum.
röportajları sabote ediyor.
Başkaları gibi değil ama.
darbelerle CHP'de bu ülkeyi bu duruma getiren.
Sen tanıyor musun? Tanıyor musun?
Tanımıyorum onun değil.
Tabii ben tanıyorum işte.
İnsanlar öyle konuşamazsın.
Bana
Ben tanıyorum.
Troll diye konuşamazsın.
hangi yanlış şeyi söyledim ben sana şimdiye kadar?
Trollük yapıyor ama.
Konuşamazsın öyle.
Sabote ediyor.
Sen de sabote ediyorsun. Bak milleti birbirine sokuyorsun.
Sabote ediyor. Hayır, hiç alakası yok. Ben sizi birbirinize soktum mu?
Evet bak milleti birbirine koyuyorsun burada.
Hayır, ne gibi benden kötü bir şey gördün?
Bak ben milleti birbirimize soksaydım sokardım zaten.
Hayır. Sokuyorsun burada. Heh.
Dedim ki müsaade edin.
Bak
Girmeyin birbirinize diye müsaade edin dedim.
insanlara o kelimeyi kullanamazsın bak.
Susturdum. Susturdum değil mi?
İnsanlara o kelimeyi kullanamazsın.
Sokacak olsam sizi birbirinize sokardım zaten ben.
Hayır.
Sen
Müsaade edin.
Troll diye bak kimse
AK Parti'nin düşmanı mısın?
Ya tamam, ben böyle konuşuyorum ya. Ben böyle konuşuyorum.
konuşamazsın işte.
Tamam, ne yapacaksınız?
Sen hangi partidensin peki?
Bak o güne geldi birisi burada küfür etti CHP, ben adıma yalvarırım bir de değil mi?
Hangi partiden?
Tamam, edemez zaten. Ben küfür değil ama bu.
Hakaret bak AK Parti trolleri ne demek ya?
Sabote ediyor dedim ben. Sabote ediyor. Sürekli sabote ediyor.
Nasıl, neyi sabote ettim şimdiye kadar?
Ben bu adamı tanıyorum.
Ne?
Neyi sabote ettim?
Ya senin aç bak, bütün kanallarda röportajın var. Sürekli girip bağırıp çağırıyorsun.
Neyi sabote ettim?
Burada adam konuşuyor, yine bağırıyorsun.
Gerçekleri anlatıyorum ben, gerçekleri.
Tamam git be. Biz hep yalanları yayınlıyoruz.
Sen burada o zaman yapma, bu görevi yapma o zaman burada.
Sen sürekli bize diyorsun ya.
Ayrım yapma burada. Ayrım yapıyorsun sen.
Sen diyorsun ya sürekli biz yalanları yayınlıyoruz.
Ey millet, bu adama inanmayın ha.
Tamam.
Sahtekar bu adam.
Tamam.
Bakın bu adam sahtekar.
Sen de makarnacısın.
Bu adam Müslüman düşmanı bir insan. Dikkat edin bu adama.
Müslüman mı? AK Parti'den Müslümanlar girdi, gördün mü?
Üçkağıtçının biridir ha. Buna inanmayın.
Gördünüz mü? AKP'den Müslümanlar girdi. Bunlar böyle işte.
Hayır, ben AKP demedim.
En ufak şeyde Müslümanlık, devlet elden gidiyor, din elden gidiyor.
Kendisi dedi AKP. Halkın düşmanısın sen.
Bunlar böyle, bunlar böyle. Tamam, hadi güle güle. Hadi güle güle.
Güle güle sana, defol git buradan.
Git git. Sen beni bir yerden kovamazsın.
Ha.
Ama gelip de röportajın ortasında bağıramazsın.
Hadi buradan gitmen lazım. Bir daha gelme buraya.
Gidemez. Sana ne? Sana mı soracağım?
Herkese mikrofon vermek zorundasın sen.
Sana vermiyorum.
Herkese vermek zorundasın.
Senin gibi sabote edenlere vermiyorum.
O zaman üçkağıtçısın sen, sahtekarsın.
Sensin sahtekarsın.
Sahtekarsın sen.
Bir dakika, siz tutuyorsunuz.
Bu beyefendi sürekli röportajlara girip bağırıyor.
Ne bağırması?
Bağırmayın da ne
Konuşan
Gerçekleri anlatıyorum,
tarafı
insanlara saygı duymuyor.
gerçekleri.
Şimdi amca diyor ki bak amca taraf değil.
Bu tarafla alakası yok. Bu adam sürekli sabote ediyor.
Neyi
Şimdi AK
Anlatabildim mi?
sabote ettim şimdiye kadar?
Parti, MHP bunları mı şey
Sahtekar adam.
Hiç alakası yok.
yapıyorsun?
Hiç hiç. Ben AK Partili'yi de yayınlıyorum. Herkesi de yayınlıyorum.
Yayınlamıyorsun işte.
Ben yayınlıyorum.
Allah Allah.
Bak ben yayınlamayacağımı sana baştan söylüyorum ama.
Bak millet senin tarafını tutanları veriyorsun.
Seni konuşturmayacağım diyorum. Çünkü sen AK Parti'den
He, yalan dolanları veriyorsun.
Sadece size şunu söyleyeyim mi? Gerçekten de AK Parti çok iyi partidir.
Gerçekleri anlatanları vermiyorsun.
tamam olabilir bakın. Siz bunu söyleyin. Ben sizde yayınlarım.
Bak AK Parti gerçekten çok iyi bir parti.
Abi bir müsaade edin. Bakın siz bunu söyleyin, size de yayınlarım.
Yok yayınlanmayın.
Sorun şurada.
Hayır yayınlanmak
Sorun şurada.
Tamam,
Bakın beni
istemiyorum.
ben gerçekleri anlatınca zoruna gidiyor.
dinleyin, sorun şurada. Beyefendi giriyor, başkası konuşurken
Bırak
Ya şimdi şöyle nasıl?
bas bas bağırıyor.
AK Parti'yi siz kötülerseniz burada aynısını söyler.
Bana ya bunu anlat. Hayır, mikrofonu anlat. He?
Hayır.
Abi müsaade et abi.
Şu kelimeyi kullanmasın.
Buraya gelenler hepsi satılmış bunlar,
Abi müsaade et.
AK Parti troll.
satılmış. İnanmayın bunlara.
Aynen aynen. Ben sattım değil mi oyu?
Sen satılmışsın.
Bir paket makarnaya oyu ben sattım değil mi? Makarnacı. <laughs> Hem ağlıyorlar AKP AKP diyorlar ondan sonra da. Tamam sabote etme. Sabote etme hadi işine bak troll. Abi geçtiğimiz günlerde Erdoğan bir açıklama yaptı. Onu soruyoruz. Yoksulluğun, yolsuzluğun ve yasakların bir daha geri dönmemek üzere sona erdiği bir döneme girdik dedi. Vatandaş ne düşünüyor konuyla alakalı?
Ya onu sorma, boş.
Sormayayım mı? Geçimleri sorayım abi. Cebini sorayım sana.
Sor.
Tencere kaynıyor mu?
Kaynıyor.
Az önceki sorudan niye korktun abi?
Ya şimdi açıklamayı kendim duymadığım için.
Ha, anladım.
Ha, o yani hangi konuda ne konuda açıklama yaptığını duymadığım için o konuda şey ettim.
O yüzden şey yapmıyorsun.
Hı. Ha, o yüzden yorumlamak istemedim, bilmediğim.
Yorumlamak istemedim. Abi peki geçimlerimiz genel anlamda nasıl gidiyor diye soruyoruz. Bir saniye.
Şu anda.
Abi bir bağırmayın lütfen ya. Ha, çok ayıp bir şey yaptınız ya. Bağırmayın ya.
Her şey 65 yaşındasın, bedava gidiyorsun.
Bağırmayın abi ya.
Bedava gidiyorsun, bedava.
Sen devam et abi. Sen devam et.
Bedava gidiyorsun.
Tamam abi tamam. Ha.
Ha.
Tamam sen devam et abi.
Kimse bok atamaz oraya.
Tamam abi bağırmayın, bağırmayın abi bağırmayın tamam.
Bok, bok. Onun sıçtığı bok olamaz kimse.
Abi abi bir bağırmayın.
Ha. Gemiyle gidiyorsun, yer altından gidiyorsun. Uçak yapıyor, savaş her şey yapıyor.
Aynen siz el ele tutuşun beraber gidin. Siz el ele tutuşun beraber gidin. Az önce söylediğini duymamış olabilirsiniz. Ben söyleyeyim. Bütün vatandaşlara bakarak siz Tayyip'in boku bile olamazsınız dedi. Herkese. Evet, bunlar böyle işte. Evet. Abi geçimlerimiz nasıl gidiyor sordum az önce. Bağırmalarından dolayı <laughs> ara vermek zorunda kaldım.
Evet, anladım.
Nasıl gidiyor vatandaşın?
Şu anda iyi, şu anda iyi.
Bir sıkıntı yok geçimlerde.
Yok, bir sıkıntı yok.
Genel anlamda pazar artıkları toplayan, geçinemiyorum diyen birçok vatandaş var. İstatistik verilerine baktığımızda da bunu görüyoruz. Bunun sebebi nedir peki sence?
Çalışmıyor vatandaş. Çalışmıyor, iş beğenmiyor. Ben mesela eleman arıyorum, bulamıyorum.
Ne kadar veriyorsunuz? Ne iş yapacak?
Ya yapacağı işe göre.
İşte ne iş yapacak?
Ya inşaat üzerine çalışıyorum. 2000 lira yemeğe veriyorum, bulamıyorum.
Biz böyle çok eleman bulduk biliyor musun abi?
Yok, gelmiyor. Sen öyle demeye bakma.
Vallahi çok bulduk.
Yok, bulmuyor. Gelmiyor.
Vallahi buldum bak. Yemin ediyorum çok buldum.
Gönder.
Sen söyle hangi inşaat olduğunu.
Gönder. Hem de Büyükşehir Belediyesi'nin işini yapıyorum Kadıköy'de.
Söyle hangi inşaat olduğunu. Ya nerenin işini yapıyorsan yapıyorsun.
Ha. Çalışmıyor adam.
2000 lira ömeyle eleman bulamıyorsun.
Bulamıyorum.
Usta mı?
Usta değil. Usta 3000 lira, 3500 lira. Kalifiyesi 3000 lira, 3500 lira, 4000 lira. Ara eleman zaten sıkıntısı var, çalışmıyor. Herkes okuyacak diye de bir şart yok yani. Üniversiteliyim ben, okumuyorum. Öyle yani iş bulamıyorum değil. Herkes okuyacak diye de bir şey yok. Herkes şu an için mesela inşaat sektörü için söyleyeyim. Şu an için biraz eleman bulunuyor. 5 sene sonra bir tane bulamaz.
Niye abi bulamayacağız?
Nerede hani çalışmıyor?
Hani motor ustası desen tamam. Onun bir teknik bilgiye ihtiyacı var ama inşaatın mühendis yönlendiriyor.
İnşaatın yok mu teknik bilgiye? Nasıl? Nesini yönlendiriyor?
Bunu buradan böyle karacaksın. Şu kadar kiloya bu kadar kum karıştıracaksın.
Mühendis okulunda okumuş, uygulamasını bilmiyor. O bilmiyor işte.
Uygulamayı bilmiyor mu? Nasıl mühendis abi o zaman? Nasıl mühendisi mezun ediyorlar abi o zaman?
Okulda okumuş, uygulamasını bilmiyor.
Abi sanat okullar açılsın.
Kim?
Üniversiteler açılacak, sanat okulları.
İşte o ayrı konu.
Abi bir dakika.
İşte herkesin üniversite okumasından dolayı. Herkes benim çocuğum üniversiteye gitsin hesabından.
Peki sen evlat sahibisin.
Evet.
Okuyorlar mı?
Okuyorlar.
Ne okuyorlar? Hangi bölüm yani?
Birisi sağlık bilimleri okuyor.
Evet.
Bir tanesi de yeni seneye gidecek.
Niye seneye gidecek abi?
Ya, okulu bitirmedi daha lise sonunda.
Ha, lise sonda.
Ha.
Anladım abi. Liseyi bitirdikten sonra peki sanat okuluna ya da işe mi vereceksin? Üniversite mi okutacaksın?
Hangi neyi isterse ona, istediği şekline.
Anladım.
Bakacağım, aldığı puana bakacağım. Herkesin kendine göre bir işi var. Ben işçiysem, çalışıyorsam o da öğrenci, internetin başında.
Şu an üniversiteye giden niye üniversiteye gönderdin abi peki? İnşaata verseydin ya 5 sene sonra o değerli olacakmış.
O dediği bölümü kazandı, gönderdim. Başka bir bölüm kazansaydı göndermezdim.
İnşaata yollardım diyorsun.
Yollardım veya bir tane şey sanayiye gönderirdim.
Genelde başkalarının çocukları hakkında konuşuyorlar ama kendi evlatlarına kıyamıyorlar.
Fark etmiyor. Kendim için de fark etmiyor. Ben yaz tatillerinde çalıştırıyorum. Yaz tatilinde bak şu an daha bugün okula gitti. Dün çalışıyordum beraber.
Anladım.
Çalıştırıyordum yani.
Pazar market fiyatlarını soracağım. Nasıl gidiyor pazarlar, marketler, meyve sebze?
Her şey uçmuş gidiyor oğlum. Nasıl millet geçiniyor bilmiyorum ya. Çok zor.
Sen geçen sene pazara gittiğin zaman bir haftalık alışveriş için kaç para harcıyordun? Şimdi kaç para harcıyorsun?
Şimdi 1000 lira diye acayip dönüyorum.
1000 lira.
Evet.
Geçen sene ne kadar gidiyordu?
Geçen sene mesela 100 lira 200 lira anca harcıyordum.
200 anca gidiyordu.
Fazla. Evet.
Ya 5 kat artmış yani, öyle mi?
5 kat artmış evet.
Peki sizin maaşınız 5 kat arttı mı?
Artmadı.
Artmadı. Peki nasıl geçiniyorsunuz? Nasıl idare ediyorsunuz?
Vallahi zor idare ediyoruz. Çoluk çocuk yardım ediyor.
Ev kira mı?
Değil Allah'a şükür.
Şu an kira olsaydı oturduğunuz yerin çevresindeki evler kaç para? Haberiniz vardır.
35 bin daha yeni verildi.
35 bin. Nerede oturuyorsun abi sen?
Eski.
Nişantaşı'nda mı?
Yok Tantavi İmraniye.
Ümraniye'de oturuyorsun.
Hı hı.
Ay maşallah. 35 bin liraya gidiyor şu an senin olduğun evler.
O eski ev bir de yeni değil. Benim yeni evler 40 ne 35-40 arası.
Peki tarımıyla, çiftçiliğiyle ünlü olan bir memlekettik biz önceden.
Evet.
Şimdi ne oldu da böyle meyve sebze fiyatları, pazarlar böyle arttı? Ne oldu?
Millet hanım oldu, yapmıyor.
Çiftçilik mi bitti? Pazar mı?
Bitti bitti. Bizim Tosya'da köylerinde kimse ekmiyor, biçmiyor. Herkes satın alıyor. Ben anlamıyorum. Benim görümcemin yağı, peyniri, ineği her şey olurdu. Şimdi hiç çarşıdan alıyor.
Kurtarmıyor mu acaba? O yüzden mi bıraktı? Niye bıraktılar?
Ama ne uğraşacağız diyor. Ne uğraşacağız diyorlar, geçiyorlar.
Yani uğraştığının emeğinin karşılığını almadığı için mi bıraktı?
Öyle öyle bitti.
Niye bıraktı?
Alıyordu, alıyordu.
Emeğinin karşılığını alıyor.
Tabii alıyordu.
Yine de bıraktı.
Bıraktı. Ne uğraşacağım diyor.
Anladım.
Anladım. Peki teşekkür ediyorum.
Konu ne beyefendi?
Çok sağ ol.
Konu ne
Allah razı olsun.
Ben de sen de sağ ol.
beyefendi?
Abi geçimleri soruyoruz. Vatandaşın nasıl gidiyor? Pazar marketleri sorduk. Hanımlar daha iyi biliyor.
Abi eskiden yarı aç yarı tok diye bir tanım vardı. Şimdi artık o yok. Eskiden arslanın ağzında diyorlardı. Şimdi çoktan arkasından çıktı. Bitti, her şey bitti.
Bitti bitti.
Heh. Yani birilerinin cebi şenleniyor. Biz de pazardan böyle şeyimizi ovuştura ovuştura dönüyoruz. Ama buna gerçekten hükümetimizin kontrolü altında olması gereken pek çok şey
Çok yalan. Çok yalan. Çok yalan. Çok yalan.
Abi konuşana müsaade et.
denetiminden çıkmış.
Çok yalan. Çok.
Heh. Kiralar
Tamam, nasıl yalan abi siz söyleyin.
Allah bildiği gibi yapsın. Allah bildiği gibi yapsın be.
Tamam, nasıl yalan siz söyleyin abi. Bakın adam açıklama yapıyor.
Türkiye çok güzel.
Adam açıklama yapıyor. Diyor ki zor diyor. Siz de bir açıklama.
Türkiye çok güzel. Yok zor değil kardeşim. Hiç de zor değil.
Ne kadar meyve sebze fiyatları haberiniz var mı?
Var. Haberim var.
Ne kadar?
Daha yeni pazardan geliyorum.
Ne kadar fiyatlar?
Ya seni ilgilendirmez. Git bak o zaman.
Beni ilgilendirmez mi?
Evet burada millete yapacak. Git bak.
Siz şu an saçmaladığınızın farkında mısınız?
Sen saçmalıyorsun ya.
Adam burada açıklama yapıyordu.
Sen saçmalıyorsun ya.
Yalan dediniz ama yalanını bile şey yapamıyorsunuz.
Sen saçmalıyorsun. Sen saçmalıyorsun ya. 3-5 kişi paranı tutuyorsun burada.
Saçmalıyorsunuz şu anda. <laughs> Aynen, bunların hepsi paralı. Aldınız değil mi hepiniz paranızı? Bunların hepsi paralı. Çek abi bak, bunların hepsinin yevmiyesi ödendi. Aynen. Siz kendinizi parayla konuştuğunuz için siz herkes öyle zannediyorsunuz.
Dışından geliyorum. Benden beraber misin yurt dışından geldin mi dair?
Muhatap olmayın, boş verin hanımefendi. Muhatap olmayın.
Haydi üç saat yok.
Siz parayla konuştuğunuz için herkes de kendiniz gibi zannediyorsunuz galiba. Siz herkesi öyle zannediyorsunuz. Bakın burada konuşuyordu, size de uzattım. Konuşmadı gidiyor. Konuşmadı gidiyor. Bazı vatandaşlar herkesi kendi gibi zannediyor. Herkesi satılık zannediyorlar. Herkesi satılık. Eyvallah. Destek ver abi o zaman. Destek ver abi o zaman. Gel sen de fikirlerini beyan et.
Başıma iş almayayım. Benim şey biraz Trabzonlu damarım var. Fazla gelir ondan sonra başıma iş almayayım.
Eyvallah. Mahkemeye de ver, selamımı da söyle, tamam mı? Selamımı da söyle. Herkesi de kendin gibi satılık zannetme. Parayla konuşuyormuşsunuz abi, doğru mu?
Ben bilmiyorum yeğenim ben.
Abla sen de aldın mı paranı?
Ben o işlerde yok.
Parayla konuşuyorsunuz ya. Aldınız değil mi hepiniz? Hepiniz yövmeleri aldınız değil mi? Tamam. Tamamdır. Ben almadım. Aha abi almamış. Ay pardon. Pardon, özür dilerim. Pardon, hakkını helal et abi.
Ya oğlum.
Eyvallah. <laughs> Abi herkesi kendi gibi zannediyorlar. Peki herkes yövmiyesini aldıysa teşekkür ediyorum. Sen almadın mı? Para kalmadı ki abi ya. 50 kişiye yetti param.
Ettiği sürece düzelmez.
Ne olması lazım abi?
Sistem bozuk. Sistem bozuk yeğenim.
Ne yapmamız gerekiyor?
Hantal bir devlet sistemi var.
Hı.
Yani kim gelirse gelsin düzelmez yani. Ben onu söylüyorum.
Ne yapmamız lazım?
Bilmiyorum. Bir Avrupa düzeni gelmiyor bu ülkeye.
Yani anayasa değişikliği mi istiyoruz?
Ya anayasa, ya o
Daha farklı savcıların, şeylerin, hakimlerin değişikliğini mi? Ne istiyoruz mesela?
sosyal hukuk devleti diyor.
Nasıl olabilir?
Sosyal hukuk devleti, adalet yok yani. Sosyal hukuk devleti, herkese adalet eşit olması lazım.
Şu anda öyle değil.
Yolsuzluklar var, yakalıyor, adam içeriden çıkıyor. Nasıl oluyor biz anlamıyoruz.
Nasıl oluyor abi peki?
Ben de bilmiyorum nasıl oluyor.
Yani 2-3 milyar dolar gibi bir paradan bahsediyorlardı.
Evet. Bunlar nasıl?
10 ayda çıktılar dışarıya.
Diğerlerini teşvik ediyor bu insanlar.
Şu an onların Ferrari'lerine, arabalarına el koymuşlardı. Polis arabası yapmışlardı ya.
He?
Onları da geri vereceklermiş.
Bu nasıl iş? Bu nasıl bir adalet? Yani sistem bozuk. Ben 65 yaşındayım.
Evet abi.
İyi bir sistem gelecek yani. Adaletli bir sistem. Ezilen eziliyor. Herkes ağlıyor ama bir şekilde geçimini yapıyor.
Bunlar daha iyi biliyor. Pazarlar, marketler, evet.
Ekonomiyle ilgili mi? Şöyle söyleyeyim, ben az önce arkadaşımla kahve içtik.
Meyve sebze.
Bir kahve, bir gazoz, birer tane de çay içtik. Toplam 450 TL verdik. Yani ne söyleyeceğimi gerçekten bilmiyorum. Ben artık inancımı kaybettim zaten. Yani bu hafta içindeki olaylardan sonra da adalete olan inancımı da kaybettim. Cidden çok kötüye gidiyor her şey. Nasıl olacak, nasıl işin içinden çıkacağız gerçekten bilmiyorum. Çok üzücü, diyecek bir şey yok yani. Gerçekten çok üzücü yaşadığımız şeyler.
Siz artık bir hafta çıkmazsınız dışarı.
Herkes
450 lira hesap ödedikten sonra.
çıkamayacağım ki. Yani bunlar sadece içecek, yiyecek falan yok yani bunların içinde. Çok komik yani geliyor artık. Gerçekten çok komik geliyor. Yani bu lüks gibi değil yani. Hani bir çay içebilirsin bir arkadaşınla ya da bir yemek yiyebilirsin. Önceden bunları yapardık. Haftada bir iki kere yapardık. Hiç koymazdı. Ama şu an düşünüyoruz dışarı çıkarken. Hani ne kadar uygun fiyata mal olursa. Bunları düşünüyoruz. Bunu ben düşünmek istemiyorum ya. Yani rahat rahat arkadaşımla bir çay içilebilir. Hani bu çok normal bir şey.
Siz yurt dışı düşünüyor musunuz? Yurt dışına taşınmayı, orada yaşamayı.
Vallahi bu şartlarda işte maalesef onu da yapamıyoruz. Ama herkes için gerçekten çok üzülüyorum. Gençler çok kötü durumda. Ekonomi çok kötü durumda. Bununla nasıl baş edeceğimizi de bilmiyorum. Artık söylenecek bir şey yok yani. Dediğim gibi ben adalete olan inancımı da bu hafta içerisinde yaşanan olaylardan sonra kaybettim.
Narin konusunda mı?
Onunla ilgili diğer
Polat ailesi.
sonra evet onlarla ilgili olan yok yani, adalet falan yok yani. Ben inanmıyorum artık bir adalet olduğuna. Bu kadar kısa süre içerisinde çıkın.
Bir hükümet değişikliği düşünüyor muyuz? Mesela erken seçim.
Vallahi bence çok iyi olur. Bir değişim olur. Bilmiyorum, belki daha iyi gidecek, daha kötü gidecek.
2023 seçimlerinde kim desteklemişti? Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu?
2023 CHP'ye verdim ben oyumu.
Anladım.
Ama tabii
Vatandaşın oyunu değiştireceğini düşünüyor musun?
bence bundan sonra herhalde şu an yaşanan şeyler son nokta. Herkes buraya kadar geldi. Bence değişiklik olur diye düşünüyorum. Umarım seçimler de en yakın zamanda olur.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Pazar market fiyatları şuraya ulaşacak yakında. Gökyüzüne. Yetişemiyoruz hiçbir şeye. Yani bu çok ayıp bir şey yani. Ben utanıyorum Türkiye'mden. Utanıyorum. Çok pahalılık var ya.
Bazıları da çok iyi diyor mesela. Nasıl söylüyorlar?
Ha?
Nasıl çok iyi diyorlar bazıları?
Bazılarının tuzu kuru da ondan herhalde.
Tuzumuz <laughs> yaş mı?
Emekliyiz biz, emekliyiz. Emekliler geçinemiyor. Yani ben 27 yılımı devlete hizmet verdim.
Elini yıka gel sen.
Aldığım 15-18 bin lira para, o parayla geçin bakalım.
Sen elini yıka gel. Ben bir yapıp geliyorum.
Bir tuvalete girmek 5 lira. 5 lira.
6.
6 ha 5 liram var. Uzun süredir girmedik.
Almamış, 1 lirayı almamış.
<laughs> Ya ayıp, ayıp, ayıp. Geçinemiyoruz. Ben o kadar çok görüyorum ki çöpte, daha önceden yoktu.
Git elini yıka gel gideriz.
Çöpten onu bunu toplayan insanlar, özellikle kadınlarımız.
Pazar artı var mı toplayan, bekleyen? Pazar sonunu bekleyen.
Ne demek ya? Hep pazar sonu gidiyorlar zaten. Yani bu yanlış bir şey.
Ya abi geçen gün bizim orada pazar vardı. Tam patatesleri toplamak için 20 kişi gidiyordu. 3 tane çürük patates toplamaya ya. Yani normal insanlar 2 kilo patates alamıyor. Çürükleri alıyorlar. Sonra devlet iyi diyorlar. Yani pazar saatler de akşamları oluyor.
Devlet değil oğlum. Devlet değil, hükümet, hükümet.
Akşamlar yani çöpleri insanlar topluyor.
Devletimiz sağ olsun ama hükümet yanlış yapıyor. Bu politika normal değil. Bir çocuğumuza bir çeyrek, bir çeyrek, bir çeyrek.
Aa, o insanların da suçu yok. Yükseklerin suçu.
Biz eskiden çeyrekleri atıyorduk böyle. Atıyorduk yani.
Aynen abla.
Şimdi bir çeyrek 4500 lira olmuş. Çok yani utanıyoruz. Düğünlere gidemiyoruz. Takı takamıyoruz. Yani bu böyle nereye kadar gidecek? Buna bir dur demek lazım ya.
Bir erken seçim vesaire vatandaş istiyor mu, bekliyor mu?
Valla ben kendi adıma erken seçim bekliyorum. Yani olsun, herkes ektiğini biçecek. Yeter ama. Bir değişiklik şart değil mi? Evimizde bile eşyayı sıkıldığımız zaman alıp oraya koyuyoruz ya. Hiç sıkılmıyor muyuz? Bu insanlar hiç mi sıkılmadı bu düzenden? Her yerde ekonomi olarak çok berbatız. Çok yani nasıl geçiniyorlar insanlar bilemiyorum. Bu yorumları herkes yapıyor ama bir işe yaramıyor yani, hiç duymuyor yukarıdakiler, hükümet duymuyor yani. Duymuyor. Yani bu nasıl görmemezlik? Nasıl görmüyorlar vatandaşı? Ha, vatandaşın hepsi kara para aklıyor. Vatandaş hepsi hırsız olmuş.